Herkese merhaba. Bugün de yine bir Philips ütümüzü deneyeceğiz. Philips Energycare GC3630 2400 watt ütümüzü test edeceğiz. Ütümüzü fişimize taktık. Isı ayarımızı açıyoruz. Yine tekrar ediyorum. Ütümüz soğukken kullanmadığımız zaman her zaman için buhar düğmemizi sıfır konumda bekletiyoruz. Ki bu şekilde su haznesinden ütünün buhar kazanına su aşağı inmesin. Ütü soğukken de su damlaması yapmasın. Evet, ütümüzü ısıtıyoruz. Su püskürtmemize yine bakalım. Evet, su püskürtmemiz gayet iyi. Yine kapağımızı, su kapağımızı. Evet, şurada ufak bir delik vardır. Onu ara ara temizlemek lazım. Yoksa ütüde hiçbir sorun yokken bile buhar gelmez. Bilginiz olsun. Herkes bilmez bunu. Şurada bir delik vardır. Hava deliği. Evet, yine şok buhardan yine buharımız gelmekte. Ütümüz ısındı. Ütümüz ışığı söndü. Buhar düğmemizi açarız. İki kademede. Evet. Ütümüzü ütü yaparken ki hareketini yaptıkça yine alt kısımdan buhar gelmeye devam eder. Burada bir nokta var. Şu kısım kireç temizleme butonu yaylıdır. İleri ittirdiğim zaman yoğun bir buhar gelir ama ütü yapma esnasında bu buhar işimize yaramaz çünkü giysilerimizi ıslatır. Sadece iç temizlemede kullanılır. Evet, gördüğünüz üzere ütümüzde gayet de performansı yüksek bir ütümüz. Evet, bu şekilde. İşimiz bitince yine kapatıyoruz, açıyoruz işimiz varken. Ütü yapmayı bıraktıktan sonra kapatıyoruz. Sıfır konumuna alırız. Ütümüz soğuyana kadar bu şekilde bekletiriz. Alana hayırlı olsun.